Ho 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 ho. Nene nene nene. Hadi yat.
Uyusun da büyüsün ninni.
Ninni.
Tıpış tıpış yürüsün ninni.
Oğlum bak.
Ninni. Annem. Annem. Duman. Annem. E, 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 e.
Ho ho ho. Dandini dandini dastana.
Nasana.
Dana. Kafan kaydı lan. Şöyle kafanı düzelt. Ha. Danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı yeme.
Kuyruğa bak.
<laughs> Ho ho ho. Gözleri gitti. Ho ho ho.
Uyuyacak göz yok onda.
Hı? Yat oğlum bakayım.